Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu hafta BİM'den aldıklarımı göstereceğim. Hadi gelin başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle şöyle göstereyim. Nemlendirici limon kolonyası aldım. İçine sonradan da doldurabilirim böyle spreyle. Ondan sonra böyle bunlar ayrı satılıyordu. Bunlar ayrı satılıyordu. Böyle toka aldım. Bir tane içinden lastik toka, bir tane de kıstırma çıkıyor kedile. Zaten bunlardan iki renk vardı. Biri beyaz, biri pembe. Ben iki rengini de aldım. Yine lastik ve şey. Bunlar ayrı satılıyor. Pembe ayrı, beyaz ayrı. Makyaj aynası aldım. Böyle kedili, pembe renk. Siyah rengi de vardı. Ben pembe istediğim için pembe aldım. Açayım. Ben bunu şurada açayım hemen. Ay. Şunu çıkartalım. Böyle bir ayna arkadaşlar. Rengi böyle. Ben pembe aldım. Kedili çok tatlı bir ayna. Kapaklı. Bakın. Bu da böyle. Son derece böyle açılıyor. Böyle böyle istediğiniz gibi kapatabilirsiniz. Böyle. Karanlık olduğu için şu an belli olmuyor. Aslında böyle renkli. Bakın buradan arkadan ayarlayabiliyorsunuz. Arkası da pespembe. Ay. Böyle son derece şeyi şekli böyle. Biraz karanlık çıkıyor. Böyle. Böyle bir ayna. Evet arkadaşlar, ben bugün BİM'den bunları aldım. Belki sizler de bir şey almışsınızdır, bilmiyorum. Öyle. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.